ERMENİ SOYKIRIMI BAHANESİ. Ermeni sözde soykırım sorunu cirminden fazla yer yakıyor oldu. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın 1915'te meydana gelen tehciri, soykırım olarak nitelemesi, tarihi bir olayın siyaset malzemesi olarak kullanılmasına 32. örnektir. Bu 32 ülkenin siyasetçileri, kendilerini tarih mahkemesi yerine koyup, bir oldu bitti kararla hüküm veriyorlar. Ancak bu suçlamalarla düşmanlıkları körükleyerek, amaçladıkları barışçıl bir dünya yaratma çabalarına aksi hizmet ettiklerinin de farkında olduklarına şüphe yoktur. Bu sahte mahkemenin baş aktörleri olan siyasetçiler oyunu devşirir, dinciler ise yerlerini sağlamlaştırırlar. İkinci aktör olarak dincileri sıralamamızın nedeni, Libya ve Suriye hariç, tarihi bir olayı soykırım olarak yaftalayan devletlerin başta Papalık Devleti olmak üzere hep Hristiyan ülkelerden oluşmasıdır. Demek ki, dinin bu soykırım yakıştırmasında etkili olduğu görülüyor. 1992 yılının bahar aylarıydı. Sovyetler Birliği henüz dağılmıştı. Kültür Bakanlığı çalışanlarının, bağımsızlığını yeni kazanan Azerbaycan'a bir kültür gezisi vardı. İki otobüsle yola çıkıldı. O sırada Ermenistan, Azerbaycan'a bağlı Dağlık Karabağ işgal ettiği için bir savaş sürüyordu. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye, daha kısa yol olan Nahçıvan yerine, Sarp sınır kapısından çıkılarak, Gürcistan üzerinden gidiliyordu. Akşam üzeri Tiflis'in çıkışında bir mola verildi. Yolcular otobüslerden uzaklaşmadan aşağı indiler. O sırada bir arkadaş, yoldan geçen üç çocuğu çevirerek konuşmaya başladı. 13-14 yaş gibi olan en büyükleriyle çat pat İngilizce konuşarak anlaşmaya çabaladı. Gürcü olduğunu söyleyen bu çocuk, diğer ikisinden tip olarak da farklıydı. Dört beşimizin izlediği konuşma, sıcak ve dostça geçiyordu. Ancak diğer iki esmer çocuğun soğuk ve uzak duruşları dikkat çekince, İngilizce konuşan arkadaş, onlara dönüp bir şeyler söyleyerek, dostluklarını kazanmak istedi. Fakat onlardan büyük olanı, 12 yaşında kadar vardı, nefretle bakmaya ve vücut diliyle tavrını sertleştirmeye koyuldu. Ona seslenen arkadaş şaşırmıştı. Tekrar denedi, karşılığı tepki oldu. Bu kez 7-8 yaşındaki küçüğe yöneldi. Ona İngilizce bir şey söyledi. Onun tepkisi, el ve kol hareketiyle koca bir çomak göstermek oldu. Dinleyenler de şaşırmıştı. O ara Gürcü çocuk araya girerek, İngilizce olarak, onların Ermeni olduğunu ve Türklerden nefret ettiklerini açıklama ihtiyacı hissetti.
Bu olayı neden anlattım? Elbette o çocuklar, Türkiye'den gelen Türkleri hiç tanımazlar. Ancak öyle bir şekilde öğretilmişler ki, hiç görmedikleri insanlara karşı düşmanlık hisleri aşılanmış oldukları için, tepki göstermeyi doğal bir tavır olarak görüyorlardı. Onlardaki bu düşmanlık hisleri, ömürleri boyunca içlerinden belki de hiç gitmeyecekti. Böyle yetiştirilen çocukların dünyaya iyilik getireceğini sanmak ise safdillik olur. Şimdi aynı gezide yaşadığımız, tersinden bir düşmanlığı aktaralım. Bakü'ye varınca, şehrin önemli ve tarihi yerlerini gezdik. Parlamento binasında, o zaman henüz devlet başkanı olmamış olan Ebulfez Elçibey'in, 1990 Bakü olayları ile ilgili konferansını dinledikten sonra, adı önce Lenin Meydanı olan ve sonra Azatlık Meydanı olarak değiştirilen meydanda tanıştığımız bir Azeri ile konuştuk. Bu Azeri, bize Ermenilerin kendilerine yaptıkları mezalimden bahsederek, Türk kardeşlerinin İstanbul'daki Ermenileri neden orada tuttuklarını söylerken, bu konudaki şaşkınlığını gizleyemiyordu. Tarihteki acı olayların saptırılmadan bile olsa gündeme getirilmesi, halkların düşmanlıklarını körükleyerek, nefretin taze kalmasına yol açıyor ve bundan zarar gören yine o halklar oluyor. Kazananlar, elbette siyasetçiler, dinciler ve silah tüccarlarıdır. Soykırım hukuku, İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurumsal ve hukuki girişimlerle şekillenmiştir. Soykırım suçu konusundaki temel hukuki düzenleme, 9 Aralık 1948 tarihinde kabul edilen ve 12 Ocak 1951 tarihinde yürürlüğe giren Birleşmiş Milletler Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılmasına İlişkin Sözleşmedir. Bu sözleşmede soykırımın tanımı, soykırım, bütün bir insan topluluğunun var olma hakkının inkarı olarak verilmiştir. Soykırım Sözleşmesi, soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılması konusunda devletleri de yükümlü kılmıştır. Aslında soykırım suçu, modern çağın bir ürünüdür. Ulus devletlerin ortaya çıkmasından sonra ve özellikle İkinci Dünya Savaşı ile birlikte uygulamaya konula gelmiştir. Almanya'daki Holocaust, Yahudi soykırımı, bunda özellikle etkili olmuştur. Belli bir tarihi dönemden itibaren suç tanımı nedeniyle, soykırım eyleminin ve kavramının, modern ulus devletlerden önceki dönemlere taşınma isteği, uluslararası ilişkiler uzmanlarınca hukuki olarak anakronik kabul edilmektedir. Bu açıdan bakıldığında, olayların gerçekleştiği zamanla, uluslararası hukuki soykırım suç kavramının ortaya çıktığı zamanın birbirleriyle uyumsuz olması bile, ortaya atılan iddianın temelsizliğine bir göstergedir. Kaldı ki, böyle bir zaman farkını göz ardı etmek gerekirse, 1915 olayları ile Osmanlı'yı suçlayan şimdiki 32 devletin tarihlerindeki gerçek soykırımlar saymakla bitmez.
Biz yine de aynı dönemdeki Osmanlı ile ilgili olan soykırım olaylarını sayalım. 1911-1912 yıllarındaki Trablusgarp, Libya Savaşı'nda İtalyanlar tarafından binlerce Türk ve Arap öldürüldü. 1912-1913'te yaşanan Balkan Savaşları'nda 1 milyondan fazla Türk etkilendi. Bunlardan 632 bini Yunan, Bulgar, Sırp ve Karadağlılar tarafından öldürüldü ve kalanı göç ettirildi. 1916-1918 yıllarında Yemen ve Arap topraklarında Lawrence'in kışkırtmalarıyla Araplar tarafından 300 bin Türk öldürüldü. 1910-1922 yılları arasında Doğu'da Ermeni çeteleri ve Rus askerleri tarafından 600 bine yakın Türk ve Kürt öldürüldü. Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlılar tarafından 640 bin sivil Türk öldürüldü. 1944 yılında Sovyet Rusya'da Stalin'in emriyle, hem Türkiye sınırındaki 115 binden fazla Ahıska Türk'ü diğer Sovyet Cumhuriyetlerine sürüldü ve bunun 50 bin kadarı öldü, hem de 200 bin Kırım Tatarı Orta Asya'ya sürüldü ve bunlardan yarısına yakını öldü. Tarihi siyasetçiler değil, tarihçiler yargılar. Profesör Dr. Justin McCarthy, Profesör Dr. Oleg Kuznetsov, Profesör Dr. Norman Stone, Dr. Patrick Walsh gibi birçok batılı tarihçi, soykırım olarak iddia edilen 1915 Ermeni olaylarını bilimsel olarak kabul etmiyor. Profesör Dr. Justin McCarthy, yayınladığı kitaplarda olayların iç yüzünü bütün çıplaklığıyla anlatıyor. Gerçekleri öğrenmek isteyenler için, onun yayınladığı kitaplar yol gösterici olabilir. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkasya cephesinde Osmanlı ordusu, Rusya karşısında bozguna uğramıştı. Bu bozgunun ana nedenlerinden biri, bölgedeki Ermenilerin Rusların yanında yer almasıydı. Ruslar işgal sırasında Ermeni çetelerini destekleyerek, bölgede karışıklık çıkarmak istediler. Bu Ermeni taşnak çeteleri, silahsız sivil halkı katlettiler. 600 bine yakın Türk ve Kürt öldürüldü. Bu saldırılara karşılık Türk ve Kürtler de, Ermeni çetelere mukabele etmişler ve onları öldürmüşlerdir. Esasında Osmanlı tebaasında yaşayan halklar, o zamana kadar hiçbir şekilde kıtalleşmeye gitmemişlerdi. 500 yıldır birlikte yaşadıkları Ermeniler, Osmanlıların adlandırdığı şekliyle milleti sadıka yani sadık milletiydi. Ermenilerin büyük çoğunluğu Türkçe konuşuyordu. Eğer Osmanlı'da bir soykırım, asimile ya da dejenerasyon kavramı veya eylemi olsaydı, sadece Ermeniler değil, Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanarak devlet olan milletlerin hiçbiri 20. yüzyıla ulaşamazdı. Nitekim emperyalist olan imparatorluklar, böyle tasarıları diğer milletlere uygulamışlardır. Osmanlı Devleti ise imparatorluk olduğu halde, emperyalist devlet değildi.
19. yüzyılın sonu ve 20. yüzyılın başında, Osmanlı Devleti'ni yıkmak isteyen emperyalist devletler, Osmanlı ülkesindeki değişik halkları kışkırtmış ve sonuçları dramatik olan olaylar yaşanmasına neden olmuşlardır. Ermeni olayları da bu bağlamda gerçekleşmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın doğudaki olağanüstü hali ve kıtalleşme üzerine, Osmanlı Devleti, 29 Mayıs 1915'te Tehcir Kanunu'nu meclisten geçirmişti. Çünkü ülke güvenliği söz konusuydu. Ermeniler, Tehcir Kanunu ile birlikte Osmanlı ülkesinin diğer bölgelerine göç ettirildi. Osmanlı arşivinde göç ettirilen Ermenilerin sayısı 413 bindir. Bunun 56 bininin ölmüş olduğu belirtiliyor. Amerika kaynaklarında göç ettirilen sayı 486 bindir. Bu sayıyı 600 bin, 700 bin ve hatta 1 milyona kadar çıkaranlar var. Savaş bölgesinde uygulanan Tehcir Kanunu, İstanbul, İzmir, Kütahya, Balıkesir gibi güvenlikli şehirlerde uygulanmamıştı. Ereğli'de Müslüman halk, Ermeni komşularının göç ettirilmesine karşı çıkmışlardı. Kimi Ermenilerin bu şekilde memleketlerinde kaldıkları biliniyor. Kendi imkanlarıyla göç eden Ermeniler, serbestçe İstanbul'a yerleştiler veya yurt dışına gittiler. Boğazlayan Kaymakamı Mehmet Kemal Bey, tehcirle ilgili gerekli önlemleri almadığı ve tehcir eden Ermenilerin can ve mal kaybına uğramalarına neden olduğu gerekçesiyle, haksız yere yargılanıp idama mahkum edildi. 1919 yılında yeni bir kanun çıkarılarak, göç ettirilen Ermenilerden 277 bini memleketlerine tekrar iskan ettirildi. Bu gerçeklere bakıldığında, Tehcir Kanunu uygulamalarının, daha sonra uluslararası ilişkilerde kabul edilen soykırım sözleşmesindeki maddelere de uymadığı ortadadır. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin, yani savaş halindeki bu devletin bölge ve sınır güvenliği için almış olduğu önlemler, hükümranlık hakları dahilinde gerçekleştirilmiştir. Osmanlı yöneticilerinin amacı, bir grubun üyelerini öldürme, onlara zihinsel veya bedensel zarar verme, fiziksel varlığının ortadan kaldırılmasını öngörerek yaşam şartlarını kasten değiştirme gibi fiillerden değildi. Savaş şartlarında bölge halkının güvenliğini sağlamaya yönelik geçici kanunla getirilmiş bir önlem uygulaması ve yaptırım idi. Devlet, Tehcir Kanunu'nda üzerine düşen yükümlülük ve sorumluluğu, savaş şartlarında elinden geldiğince yerine getirmeye çalışmıştı. Bu yönüyle, Osmanlı İmparatorluğu halkları içinde yaşanmış olan acı olaylar, kıtalleşme, öldürüşme, birbirini öldürme dışında soykırım olarak nitelenemez. Eğer ille de nitelendirilmek isteniyorsa, bu suçu her iki tarafa gayrimüslim Ermeniler ile Türk ve Kürt Müslümanlara yüklemek hakkaniyet gereği olmalıdır.
Günümüzde Ermeni sözde soykırımı, tamamen siyasi neden ve dini güdülerle köpürtülerek Türkiye Cumhuriyeti'ni zora sokmak maksatı ve Ermeni diasporasının kalıcılığını sağlamak hedefiyle dile getirilen bir bahanedir. Bu arada soykırımı parlamentolarında kabul eden devletler, kendi geçmişlerinde yaşanmış olan katliamlara türdeş buldukları gibi, ülkelerinde yaşayan diaspora seçmenlerine selam kabilinden kararlar almışlardır. Avrupa'daki bazı devletler, Ermeni soykırımı iddiasının reddini tamamen yasaklamışken, diğerlerinde soykırım olmadığını ifade etmek hoş karşılanmamaktadır. Her ne kadar Fransa'da Anayasa Konseyi bu kanunu daha sonra iptal ettiyse de, İsviçre gibi demokrasi havarisi ülkeler, ifade özgürlüğünü hiçe sayan bu tür yasakları devam ettirmektedirler. Türkiye'de ise soykırım var demek bile suç değil. Sonuç olarak Ermeni tehcirinin soykırım olarak tanımlanıp tanımlanamayacağı, bu iddiaların siyasi arena olan parlamentolarda karara dönüştürülmesi ya da siyaset adamlarınca dillendirilmesi şeklinde değil, asıl olanın, gerçek olanın, bilimsel yollarla ve tarihi belgelerle açıklanması gerektiğidir. Araştırmacı yazar, Seçkin Karamamık.